Soruya göre üçgen eşittir x çarpı y çarpı y. Şimdi öncelikle bir en küçük, bir de en büyük değeri bulacağız. En küçük değeri bulmak için en küçük asal rakamları kullanmamız gerekiyor. 2 çarpı 2 çarpı 3 dersek çarptığımızda en küçük değerin 12 olduğunu göreceğiz. En küçük değerin 12 olduğunu göreceğiz. En büyük değer, bunda da en büyük asal rakamları kullanmamız gerekiyor. Bunlar 7 çarpı 7 çarpı 5'tir. Bu da eşittir 245'tir. En büyük değer de 245. 245 eksi 12 eşittir 233. Cevabımız Denizli.